Aksa Süper Lig'de 28. hafta mücadelesi Cihangir'in konuğu Çetinkaya. Cihangir Stadında oynanıyor karşılaşma. Mücadelenin hakemi Serhan Şimşek, yardımcıları Serdar Gürpınar, Cenk Aras Özfuttu, 4. hakem Abdullah Genç. Her iki takım da 3 puan hedefinde. Cihangir kazanarak ligi ikinci bitirmek istiyor. Çetinkaya ise tehlikeli bölgeden uzaklaşmak istiyor. Maça Çetinkaya'nın vuruşuyla başlanıyor. Doğukan savunma müdahale edemiyor. Vuruş dışarıya gidiyor. Çetinkaya atağında Agoha'nın vuruşu, top dışarıya gitti. Cihangir atağı Yankı cezası içerisinde pasını verdi. Babacar topu ağlara gönderiyor. Yankı'nın güzel asistinde 10. dakikada Babacar fileleri görüyor ve Cihangir'i 1-0 öne geçiriyor. Golde Yankı'nın katkısı çok büyük. Güzel bir asist, güzel bir gol. Ataklar sürüyor Cihangir'de. Tacettin plasesi, top dışarıda. Etkili geldi Cihangir ancak bu pozisyondan yararlanamıyor. Serbest atış Nurettin, vuruş, top dışarıda. İkinci golü arıyor Cihangir takımı. Bu pozisyondan yararlanamadı. Cihangir ataklarını sürdürüyor. Nurettin yaptı ortasını, kafa vuruşu Rahmi'den, top dışarıya gidiyor. Çetinkaya beraberlik arıyor. Agoha yaptı ortasını. Eren yerde kaldı. Atak devam ediyor. İlk yarı sonucu Cihangir soyunma odasına 1-0'lık üstünlükle giriyor. İkinci devreye Cihangir'in vuruşuyla başlanıyor. Babacar golün sahibi, oyunu başlatan isim. Çetinkaya atakları Ramadan çekti soluna, vuruşunda kaleci Cem topu kontrol ediyor. Sağdan geliyor Cihangir. Hakan yaptı ortasını. Kani için kolay bir top çıktı, topu kazandı. Serbest atış Çetinkaya için beraberlik şansı. Cemal Kurt vuruşunda kaleci Cem mükemmel çıkarıyor. İki güzel hareket izledik. Cemal'ın vuruşunda Cem başarılıydı. Osman vuruşunda yine kaleci Cem güzel bir kurtarış yapıyor. Soldan geliyor Çetinkaya. Eren Aktaş sağına çekti vuruşu. Yavaş bir şut oluyor. Kaleci Cem için kolay bir top. Cihangir atakları Babacar. Güzel bir çalım. Babacar yerde kalıyor. Devam diyor Serhan Şimşek. Penaltı bekliyor Cihangir bu pozisyonda. Babacar günün başarılı oyuncularından pasını verdi. Berhan vurdu. Top dışarıya gidiyor. Ataklar devam ediyor Cihangir'de. Hakan pasını verdi sağa. Erol yaptı ortasını. Kaleci Kani'de kalıyor top. Rahmi güzel bir savunma arkasına pas. Babacar vuruşunda kaleci Kani başarılı. Agoha pası Çağlar'a. Çağlar şut açısı vuruşunda top asfaltla dışarıya gidiyor. Beraberliğe çok yaklaştı Çetinkaya. Cemal pasını veriyor. Eren topla buluştu. Müsait pozisyon vuruşunda Cem. Dönen top Berkant dışarıya. Çok net bir pozisyon, yararlanamıyor Çetinkaya.
Günün başarılı ismi Cihangir kalecisi Cem. Çetinkaya atakları Cemal vuruyor. Cem iki hamlede topa sahip oluyor. Rahmi atışı kullanıyor Cihangir takımında. Yaptı ortasını. Seken top Babacar. Kani'nin büyük hatası, Babacar affetmiyor. Günün başarılı oyuncusu Babacar golünü yapıyor 90. dakikada. Hem 10 hem 90. dakikada 2 gol birden atıyor Babacar ve Cihangir mücadeleyi 2-0 kazanıyor.